Ahmet Emre Sarı ve Tolga Tatari'yi buraya davet ediyorum. Siz kendilerini Markafoni kurucusu olarak biliyorsunuz. Şimdi Akinon kurucusu olarak burada bizimleler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurunuz. Ben şuna oturayım, siz de öyle geçin isterseniz. Ortaya oturursam çünkü bir sağa bir sola dönmeye başlayacağım.
Hadi ben şöyle oturayım.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni mekanımızda.
Hayırlı olsun.
İlk konferans konuklarımız. Size de hayırlı olsun bu arada.
Çok teşekkür ederiz.
Akinon.
Çok sağ olun.
Şimdi şöyle baştan başlayalım. Yani sonuçta burada sizi bilenler vardır, bilmeyenler vardır. Markafoni'nin 3 kurucu ortağının ikisi diniz.
Evet.
Markafoni satıldı, bitti, gitti. Şimdi Akinon geldi. Bir oradan bir hikaye alayım. Şimdi Akinon'u hayata geçirmek nereden esti? Belki arada Markafoni'den sonra şunu şunu düşündük falan demek isteyebilirsiniz. Sonra da Akinon'da yaptıklarınızı ve asıl konumuz olan e-ticaret, Omnichannel, perakendeye girelim.
Biliyorsun Akinon bizim aslında Markafoni'den önce kurduğumuz ve yazılım işleri yaptığımız yazılım şirketimizdi. Tam Markafoni'nin sonlarına doğru, ben Markafoni artık böyle patlayıp çok büyüdüğü zaman Akinon'daki bütün iş gücünü Markafoni'ye transfer etmek durumunda kaldık ve bir nebze askıya aldık yazılım işlerini. Şöyle bir şey geldi aslında aklımıza, şöyle bir nereden geldi tekrar bu işlere dönmek dersen. Biz Markafoni'de herhalde bir 40-45 tane markanın bu e-ticaret yolculuğuna çıkışına şahit olmak durumunda kaldık. Ben şahsen herhalde yüzlerce toplantı yapmışımdır. İşte içinde yani Marks & Spencer'lar, Adidas'lar, bütün büyük markaların tek tek işte e-ticareti nasıl yapacağız, sitemizi nasıl kuracağız? Biliyorsun o zamanlar böyle bir şey de yoktu.
Tabii.
Kendi e-ticaret operasyonları da yoktu kimsenin. İster istemez dahil olmak durumunda kaldık ve bir şeyi fark ettik orada ki aslında markalar da ne istediğini tam olarak bilmiyor ve kullandıkları çözümlerde tam olarak onların ihtiyaçlarına cevap vermiyor. Evet, e-ticaret yapmalarını sağlıyor ama artık hani multi-channel'dan da omni-channel'a geçiş yavaş yavaş dünyada da başladığı dönemde bir türlü altyapılar yahut da kullandıkları teknolojiler, çözümler yetişemez halde olduğunu gördük. Entegre edemiyorlar, problemler yaşıyorlar. Biz de dedik ki Markafoni'den çıktığımız zaman bunun için bir çözümümüz var. Şimdi anlatacağım, değişik, farklı bir şey yapıyoruz. Bunu hayata geçirelim dedik. Ama tabii sen de bilirsin, hani exit yaptığın zaman bir non-compete diye bir şey giriyor hayatına. Bir iki sene gezdik, tozduk. Ahmet teknesiyle bütün şeyleri gezdi.
Sonra derdiniz neydi? Niye tekrar? <laughs> İyiymiş o yani.
Ya o şeyi yapamıyorsun. Oturamıyorsun yani.
Daha
Ya sen şimdi her şey teknede hayat nasıldı Ahmet yani? <laughs> Daha önce onunla.
yani çok bir şey değil yani. Cebeli Tarık'tan başlayıp Bodrum'a kadar <laughs> bir tur yaptık.
Ya şimdi sabah burada şimdi bak <laughs> ya şimdi sabah sabah gelmişiz Levent'te, Raffles'dayız falan. <laughs> Biraz bir o havayı bize bir yaşatır mısın? <laughs>
Vallahi işte 30'lu yaşlar için doğru zaman değil. 50 plus'ta evet tekne hayatı daha keyifli oluyor.
Güzel olur mu?
Ufak tefek titremeye
Ama hala
Değil mi?
başlıyorsun böyle evde oturduğun zaman.
Değil mi?
üreteceğin, yaratacağın daha şeyler varsa bekleyemiyorsun açıkçası.
Akinon ne yapıyor? Yani bilenler vardır tabii burada yani çünkü sektörün herhalde büyük bölümü burada şu anda. Ama bir dinleyelim.
Evet. Şöyle bir şey yapmaya karar verdik biz aslında. 2 senemizin dolmasına, yani non-compete'imizin bitmesine 6 ay kala çok güvendiğimiz, çok uzun senelerdir beraber çalıştığımız arkadaşlarla evde bizim alt katta bir home office yapıp 6-7 kişi dedik ki biz bir ürün geliştireceğiz ve bu ürünü aslında başta niyetimiz bir e-ticaret platformu yahut da e-ticaret ürünlerinin tamamını çıkartmak değildi. Dedi ki araya bir yazılım çıkartacağız, bir uygulama geliştireceğiz ve bu uygulama işte markaların kendi dünyasıyla, yani shopları, deposu vesairesiyle öndeki kanalların arasına girip kanal yönetimi yapacak. İşte stok yönetimi, ürün yönetimi yapacak, kampanya yönetimi yapacak. Bu e-ticaret platformlarına yükledikleri onlarca misyonun büyük bir kısmını kendinde toplayacak bir ürün çıkarmaya karar verdik. Dedi ki bu ürün Omnichannel Enabler olacak ve biz bu ürün üzerinden işte bütün e-ticaret sektörünü kurtaracağız gibi bir misyonla yola çıktık. Fakat markaları gezmeye başladığımız zaman şöyle bir şey gördük ki gittiğimiz herkes diyor ki ya web'i de sen yap, mobili de sen yap, işte şöyle problemler yaşıyoruz, işte tam olarak istediğimizi alamıyoruz derken biz kendimizi birden o ürünle beraber bir web shop, ön yanına native mobil uygulamalar, işte mağaza içi tabletleri, sipariş yönetim sistemleri derken tam bir omnichannel suite geliştirirken bulduk ve ne zaman başladık? Tam iki
2016'nın son çeyreğinde başladık yani.
ürün geliştirmeye.
Ürün geliştirme 2016.
İlk canlıya çıktığımız 3 gün oluyor aslında.
Evet.
Madame Coco ile başladık çalışmaya. İlk müşterimiz de o. 15 Şubat.
2017 Şubat.
15 Şubat'ta canlıya almışız. Dedik ki 4 müşteriyle başlayacağız bu hikayeye ve ürünlerimiz hazır değil daha. Fakat işte o başladığımız 4 müşteri birden 2'ye, 3'e, 5'e, kimisi 10'a katlayınca bir anda hacimlerini kulaktan kulağa, perakende sektörü de öyle bir sektördür. Yani herkes birbirini tanır, herkes birbiriyle konuşur. Kulaktan kulağa bir şey oldu. İlk seneyi 9 müşteriyle, şu an ikinci senenin sonunda 40'a yakın markamız, hatta 40'tan fazla markamız var şu anda şey yaptığımız.
Hızlı bir büyüme yaşıyoruz. 100 kişiyi geçti ekibimiz.
Öyle ya.
Evet, birden kendimizi yine o Markafon'un içerisinde yaşadığımız hızlı büyüme şeyinin içerisinde bulduk.
Ya şimdi ben sonuçta yani işte Webrazzi'dir, işte e-ticaret konferansıdır falan filan bir şekilde haliyle bir teoride bir şeyler biliyoruz da yani ben tabii e-ticaret sektörünün içinde olan biri değilim.
Evet.
O yüzden böyle çok buradaki bazıları için çok anlamsız bir soru gelebilir.
Evet, estağfurullah.
Kimileri için de aa iyi ki sorun diyebilirler bilmiyorum ama ya şimdi biraz önce sen anlatırken dedin ya işte cirolarını işte 5'e 10'a falan katladılar. Abi şimdi neden yani ne oluyor da katlıyor onu anlayamamış olabilirim ben. Yani şimdi yazılımı verdin katlıyor mu yoksa başka bir şey mi orada?
Şimdi çok çok önemli bir trick var ve çok basit.
Çok anlamsız bir soru olmuş olabilir bazılarınız.
Çok yok, estağfurullah.
Yani <laughs> adam neyi soruyor?
Çok çok basit ve bir cevap var bu sorunun. E-ticaret yapıyorsan, ön taraf, yani kendin yapıyorsan kanallarının bir çalışabiliyor olması lazım.
Hı hı.
Problemsiz çalışabiliyor olması lazım ve de hızlı, çok hızlı çalışabiliyor olması lazım. Biz bu bahsettiğim ara ürün dedim yani bütün fonksiyonları bir ara ürüne topladık. Ondan sonra web shop'u vesaire falan yazmaya başladık.
Hı hı. Hı hı.
Biz işin %85'ini başka bir ürüne topladığımız için o ürün en büyük müşterimiz LC Waikiki'de mesela 55 tane account var oraya bağlanan.
Hı.
55 kişiden trafik alıyor ve asıl tank gibi olan uygulama o. Ön taraftaki web shop'umuz aslında dummy bir shopping cart.
Hı hı.
Milyonlarca trafik alıyor ama çok lightweight olduğu için çok yüksek performanslı çalışıyor.
Hı hı.
Yani bizim şöyle bir iddiamız var. Bu sene denemek istiyoruz global yolculuğa çıkmayı. Dünyadaki en hızlı e-ticaret platformlarından biri oldu.
Aranızdaki teknik adam Tolga mı?
Evet.
Evet, ben zaten teknik soru sorduğun için
<laughs>
Ha, lightweight falan gibi şeyler girince işin içine orada tahmin ettim onu.
ben cevap veriyorum sana. <laughs> Teknik şeyler soruyorsun diye ben cevap veriyorum.
Ben şimdi kaç para kazanıyorsunuz abi yani? <laughs>
Ben daha basitleştirebilirim aslında sana istiyorsan. Yani niye ciro artıyor diyorsan, hani çok offline bir örnek vereyim sana. Zorlu'dayız şu anda.
Hı hı.
Zorlu'dasın, saat 10'da açılıyor dükkanlar. 20 dakika önce açıldı. Siz 15 dakika bir mağazanın önünde bekler misiniz? Beklemezsiniz açılması için.
Hayır. Ama Çinliler bekliyor şimdi yukarıda burada görüyorum.
<laughs> Online'da bu 15 dakika değil, saniyeleri konuşuyoruz. Yani oradaki milisaniyelik farklar ciddi bir conversion farkına yol açıyor.
Hı.
Bir nokta o. İkinci noktaya geleyim. Kasaya geliyorsunuz. Kasamız çalışmıyor diyorlar mesela.
Hı.
Ne yapıyorsunuz? Alışverişi tamamlıyorsunuz. Zaten öncelikle bir altyapı olarak bütün bu süreci çok iyi tamamlayan bir altyapı verdiğinizde bile ciddi bir fark çıkıyor. Ve burada tabii hız faktörü çok önemli. Tolga'nın bahsettiği gibi.
Aslında sorumun sebebi biraz oydu. Şimdi siz yani sen dedin ya biraz önce işte mağaza içi, kiosk, tablet neyse işte oradan işte web shop'una kadar deyince bunun etkisi var mı diye anlamaya
Evet. Var olmaz olur
Tabii ki,
çalışıyorum aslında yani.
mu?
tabii ki.
Aslında bütün omnichannel deneyimini yaşatmaya çalışıyoruz.
Ha.
Bizim yaptığımız iş bu. Yani mesela tam anlatması kolay bir kavram da değil. Yani örnek olmadan anlatması çok zor, zor bir iş omnichannel'ın ne olduğunu ama şöyle düşün mesela Lacoste almak istiyorsun kendine, bir polo tişört almak istiyorsun, siyah renk diyelim. Ürünü Trendyol'dan aldın, satın aldın. Fakat üstüne olmadı ve size'ını değiştirmek istiyorsun. Gelip mağazaya iade edebiliyorsan ve iade ettikten sonra tam çıkarken orada başka bir bermuda gördün diyelim. Onu almak istedin. İşte mağazada size'ı yok. Tabletteki uygulamadan satış elemanı senin evine gönderiyorsa, kasaya da uyduruyorum Facebook'ta kazandığın Lacoste kuponlarını ödüyorsan, bu tamamen bütün kanalların iç içe, birleşik şekilde çalıştığı bir operasyon haline dönüyor. Doğal olarak online offline ayrımını da yok ettiğin için hacmin tabii ki de büyüyor. Bir de artık e-ticaret diye pek markalar bakmıyor bu işe yani.
Evet, onu da konuşmak istiyordum aslında. Şimdi sonuçta biz işte e-ticareti Omnichannel'a, perakende dijital dönüşüm diyoruz. Yani bu konulara girmek istiyordum, sen açmış oldun. Artık aslında e-ticaret değil olaysa ya da e-ticaret bilmiyorum ya da tamamı aslında e-ticaret. Bu şey gibi oldu. Zamanında biz mobil internet diye konferans yapardık.
Evet.
Konferans adı mobil internetti ve hep de konuşuyorduk onu. Yani bir süre sonra mobil internet diye bir laf kalmayacak. Ya çünkü internet diye bir şey var aslında. İnternet denen şeye nereden girdiğinin çok bir anlamı yok yani. Desktop'tan girince desktop internet, mobilden girince mobil internet falan diye bir ayrım olmamalı. Ama o zamanın şartlarında mobil internet diye bir kavram vardı. Konuşuyorduk. Mobil internet lafı yok oldu. Mesela yakın zamanda aramızda da konuştuk. Mesela bu konferansın ismini konuştuk mesela.
Mobil ticaret de diyorduk hatta.
Yani biz şimdi e-ticaret diyoruz ama aslında bu
M-commerce falan deniyordu.
İleride ticaret.
ticaret. Yani E'si M'si kalmadı aslında artık bu işin.
Kalmadı, evet.
Yani ticaret.
Doğru.
Çünkü sen işte omnichannel hayatına girdikten sonra artık bu E'ymiş değilmiş falan çok fark etmiyor. Günün sonunda bir ticaret var. Bunun bir kanalı var aslında. Web sitesi de bunlardan sadece bir tanesi belki de.
Bir tanesi, doğru.
Doğru.
Doğru mu söyledim?
Yok, çok doğru söyledin.
Çok doğru söyledin. Çok güzel
Tamam, o zaman teşekkür ederiz size.
<laughs> Artık konuyu bitirdim biz burada.
<laughs> Bitti konuyu bitirdim bir anda.
Çok güzel açıkladın. Bunu ama şey yapmak çok kolay değil yani.
Onun için bugün konferansa son veriyoruz. Çünkü e-ticaret yanlış bir seçim yapmışız biz isim olarak. Normalde e-ticaret olmaması lazımmış konferansın isminin.
Seneye Omnichannel. Uygulaması çok kolay değil fakat. Yani bu mağazalarla şeyin iç içe geçiyor olması, biz ülke olarak iki konuda çok ciddi sıkıntı yaşıyoruz. Birincisi teknoloji. Teknolojiyi istediğimiz şekilde ayağa kaldırıp bizim hizmetimize istediğimiz şekilde sunmakta çok ciddi her sektörde ama problemler yaşıyoruz. Ticaret ve perakende bunların başında geliyor. Kasa sistemlerinden şeylerine kadar, e-ticaret uygulamalarına kadar çok iyi yapamadık bu işi bu zamana kadar. İkincisi de servis kısmı. Servis de çok kötü verdik senelerce. E-ticarette felaket bir servis kalitesiyle çok ciddi bir şey yarattık. Bu sen daha iyi biliyorsundur benden.
Bu şey yayınlandı TÜSİAD'ın. Türkiye'de insanlar neden e-ticaret yapıyor? Dünyada insanlar neden e-ticaret yapıyor? Aralarındaki fark, bakıyorsun Türkiye'ye sadece ucuz olduğu için, hala ucuz olduğu için e-ticaretten alışveriş yapıyorlar. Dünyada artık yani 3. sınıf ülkelerde bile kalmamış bu.
Evet.
Daha rahat, daha kolay olduğu için öne çıkarken biz burada biraz geriden geliyoruz. O yüzden Omni-Channel'a adım atıyor olmak için bu ikisini de tamamen çözebilmiş olman gerekiyor.
Hı hı.
Hem teknoloji tarafını, çünkü çok kompleks işler yapmaya başlayacaksın orada, hem servis tarafını.
Bundan sonra ne var? Yani şimdi bunu da şundan dolayı soruyorum. Sonuçta siz aslında bir yazılım şirketisiniz şu anda ve yani yazılım altyapı geliştiriyorsunuz.
Evet. Evet. Artık ürünlerimiz oldu ama bu ürünlerimizi pazarlıyoruz.
Yani şimdi ve bu gelişen sektörde, ekosistemde de evet ürünü yaptık artık, bitti. Bu böyle artık satar dururuz falan diye bir dünya yok. Yani sürekli bir şey koyacaksın. Yani gördüğünüz böyle bir, yani şunun da gelmesi lazım, böyle de bir şey var, böyle bir trend görüyoruz dediğiniz bir şey var mı?
Var. Yapay zeka ve augmented reality gibi şeyler girecek şeyin içerisine.
Recommend, yani tavsiye falan sistemleri değil mi?
Artık biraz daha akıllı oluyor olması gerekiyor bu işlerin. Fakat bugünün, bizim en azından bugünümüzün konusu değil bu. Yani biz belki seneye, belki ondan sonraki sene yavaş yavaş daha akıllanarak bu işi yapmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Biz aslında yazılım şirketiyiz evet ama bunlar bizim bulut üzerinde çalışan bir uygulama suite'imiz oldu.
Hı hı.
Gerçekten PaaS olarak çalışıyor. Yani Platform as a Service çalışıyor.
Hı hı.
Ayağa kaldırıyorsun, platform ayağa kalkıyor ve onun üzerinde işte müşterinin niyetine ve yapacaklarına göre customize edebildiğin bir ürünler grubu var.
Hı hı.
Bu ürünlere akıl katmak, biraz artificial intelligence'ı devreye sokmak, biraz daha yeni teknolojileri katmak aslında bizim seneye, ondan sonraki seneye ev ödevi olarak belirlediğimiz şeyler. Şu anda böyle nasıl denir ona, kusursuz bir omnichannel deneyimi yaşatabilmek için çalışıyoruz.
Ahmet'e dönmek istiyorum. Kaç para kazanıyorsunuz Ahmet? Yani <laughs>
Aslında şöyle sorayım, kaç para kazandığımız değil de hani böyle bir işi nasıl bir maliyetle yapıyoruz bence
bir şey üstüme yapıştı o şimdi. Teknik konuları Tolga'ya sorup sadece
Yapıştı abi.
da.
parayı sana sorasım geldiği için yani.
Ya aslında şöyle bir farkımız var. Yani tabii bu arada yine genel...
Abi ben parayı kazanırım, Ahmet parayı sayar. Öyle bir farkımız var şirkette.
Adam tekne diyorsun tabii. Tekne düşünsene Ahmet hayal yok. Para makinesi o da falan tekne.
Ya tabii bu dönüşüm hani teknoloji kısmı çok önemli. Ama aynı zamanda yine hani sitenin hızından ziyade bu servisin verildiği hız da çok önemli. Yani bugün biz ortalama bir servisi 3 ay gibi bir sürede ayağa kaldırabiliyoruz.
Hı hı.
Yine aynı noktada baktığınızda bunu hemen hemen sıfır maliyetle yapıyoruz.
Yani bu dönüşümü de firmalar için çok kolay hale getirdik.
Hı hı.
Ve tamamen bir gelir modeli ortaklığıyla gidiyoruz.
Burada sonuçta televizyonda falan olmadığımız için yani bir sıkıntı, yani kendi canlı yayınımızdayız sadece. Yani bir şirket ismi söyleyebilirsiniz bu. Çalıştığınız şirketlere ilgili örnek bana vermek isterseniz bir sıkıntımız yok yani.
Yani 40'a yakın marka ile çalışıyoruz. İçinde Türkiye'nin en büyük perakendecileri var. A101 ile çalışmaya başladık. Bir 15 gün oldu canlıya geçtiğimiz. Onlarla çok büyük projelerimiz var. LC Waikiki ile çalışıyoruz. Eren Holding'in tamamıyla çalışıyoruz.
Bunların Türkiye operasyonları mı?
Yurt dışı operasyonları da var.
Yurt dışı, mesela Lacoste'u 22 ülkede yapıyoruz şu anda.
Hı.
Pentine'in Romanya'sını yapıyoruz. LC Waikiki'nin Fas'ını, Mısır'ını yapıyoruz. Böyle bir e-ihracat dalgamız da var ya şu anda buradan. Salih kendisi konuşması varmış galiba.
Hı.
O daha şey anlatır bunları.
Evet. Evet, evet.
Hem yurt içi hem yurt dışı aslında bizim için çok fark etmiyor.
Hı hı.
Ama büyük markalarla çalışıyoruz şu anda. 40'a yakın markamız var.
Valla yani enteresan. Şimdi ben tabii olayı tekrar dönüyorum. Ben böyle bir şeye girişimcilik kafasından bakıyorum. E-ticaret girişimi yapıp exit etmek vesaireden şimdi şirketleri e-ticarete hala e-ticaret diyorum tabii. Yani Omnichannel'a tamam.
Omnichannel'a diyelim. <laughs>
Sokma tarafına girdiniz.
Ticaret.
Anladığım kadarıyla güzel de gidiyor.
İyi de gidiyor.
Bol bol da görüşeceğiz diye varsa. Beklemek istediğiniz bir şey varsa alabilirim. Burada müşterimize selam olsun falan gibi şeyler de olabilir yani.
Çoğu buradadır zaten.
Çoğu burada zaten.
Hepsine selam ediyoruz.
Hakikaten çoğu burada mı ya? Kimler müşterileri Akinon'un?
Buradadır.
Kalkıyor öyle. Söylemek istemeyenler de vardır böyle. Yok arada gördüm ya bir 8-10 el kalktı. 40 değilmiş, 10 kişiymiş bak ben...
Hı? Abi sitemizde duruyor açtığımız markalar.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka.
Açsan yani.
Şaka yapıyorum.
Ya bu arada tabii bu hani 40 müşterinin çoğu da ilk 100 parakendeci içerisinde.
40 marka diyelim. 40 müşteri çok iddialı oldu da.
Aa siz bize şey de söyleyebilirsiniz ya. Mesela şimdi Lacoste 22 ülke dedin ya mesela hangi ülkede cirosu ne kadar falan onları bize bir ara bir Lacoste'un özellikle yani.
Evet. Evet, evet. Tabii ki de söyleyemeyiz.
Onu aslında Arda Bey'i çağırırsınız bir dahaki session'da, o anlatır.
Burada mı? O da mı burada?
Burada.
Burada.
Lacoste burada mı? Tamam. Yok sormadık, böyle bir soru yok canım yani. <laughs> Ya çok sağ olun geldiğiniz için.
Çok teşekkür ederiz.
Keyifli sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Bol şans, başarılar diliyorum. Yani gördüğüm kadarıyla bayağı da iyi gidiyor.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar.
Sağ ol.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.